Mensupları, bugünkü basın toplantımız bir çevre felaketinin basına, kamuoyuna yansıtılması sonrası yaşananlarla ilgili. KHK'lı akademisyen Bülent Şık geçtiğimiz günlerde bir raporu açıkladı ve ardından Sağlık Bakanlığı'nın harekete geçmesiyle hakkında bir dava açıldı. 12 yıla kadar hapsi isteniyor. Nedir bu mesele? Nasıl olur da bir bilimsel raporun açıklanmasıyla bir bilim adamı hakkında hapis cezası istenir? Bunu araştırdık ve gerçekten vahim sonuçlara ulaştık. Konu son derece önemli. Aslında hepimizin sahip çıkması gereken bir konu. Gıda mühendisi bir akademisyen Bülent Şık, nitelikli bir bilim adamı ve oldukça önemli bir çalışmanın içinde yer almış. Sağlık Bakanlığı'nın başlattığı bir çalışmanın içinde yer almış. Bu çalışma 2011 yılında başlamış ve önemli sanayi bölgelerini ele almış. Kirlenme, insan sağlığına zarar ne boyutta? Nispeten turistik bölgelerle karşılaştırmalar yapılarak turistik bölge ve sanayi bölge arasındaki atık maddelerin değişen oranları tespit edilmeye ve insan sağlığı üzerindeki etkileri araştırılmaya çalışılmış. Kocaeli ve Ergene Havzası çevre kirliliğinin yoğun olarak bulunduğu yerler olarak biliniyor. Antalya Kumluca ise turistik bir bölge, bir tarım bölgesi. Bu sanayi bölgeleriyle bir turistik bölge arasında kıyaslamalar yapılmış. İlginç, önemli bulgular tespit edilmiş rapor sonrası. Ancak rapor, değerli arkadaşlar, yıllardır açıklanmıyor. 2011'de başlayan bu çalışma oldukça nitelikli, oldukça büyük çaplı. Çünkü 10 milyona kadar insanın yaşadığı bölgeleri kapsayan Türkiye'nin en önemli araştırması, çevre araştırması, gıda araştırması. 2011 yılında başlatmış bakanlık ve 2015'in sonlarında bu araştırma bitmiş. Bakanlık 2017'de bu sonuçları açıklayacağını ifade etmesine rağmen 2019'dayız, hala sonuçlar açıklanmamış. Araştırmaya 2015'in başına kadar katılmış olan, 2011'den 2015'in başına kadar katılmış olan gıda mühendisi, akademisyen Ahmet Şık sonunda Elde edilen bulguların açıklanmadığını görünce bir bilim adamı duyarlılığıyla toplumsal hassasiyete binaen sonuçları Cumhuriyet Gazetesi'ndeki bir yazısında açıkladı. Bu yazı ne zaman yayınlandı? 15 Nisan ve 19 Nisan 2018 tarihleri arasında 4 bölüm halinde bu yazı yayınlandı. Burada bu yazı. Ve raporla ilgili önemli bilgiler açıklandı burada. Sağlık Bakanlığı bu bilgiler niye açıklandı? Halkın sağlığını tehdit eden bu bilgiler niye açıklandı? Niye araştırma kuralları çiğnendi gerekçesiyle akademisyen hakkında suç duyurusunda bulundu ve ardından dün dava açıldı. Ve biz de bugün bu açıklamayı yapıyoruz. Gördüğümüz sonuçlar aslında kamuoyu olarak bizim Sağlık Bakanlığı'ndan bu açıklamayı niye kamuoyuna açıklamadığı konusundaki bir sorgulamayı yapmamız gerektiği yönündedir. Sağlık Bakanlığı bir araştırmacı hakkında dava açıyor ancak kamuoyu aslında Sağlık Bakanlığı'nı sorgulamalı. Niye bu konuda bir açıklama yapmadınız? Bakın 2011'de başlamış, 2015'in sonunda bitmiş. O zamanlar açıklanması gerekiyor. Çok ciddi bulgular var. Hepimizi kanser edecek, çoluk çocuğumuzu kanser edecek bulgular var. Çok ciddi bulgular gerçekten. Sağlık Bakanlığı işi ağırdan alıyor. 2017'de açıklayacağım diyor sonunda ve 2019 gelmiş, sonuçlar açıklanmamış. Açıklayan bir bilim adamı var, ona da dava açılmış. Mesele bu arkadaşlar. Ama meselenin biraz daha bilimsel detayına indiğimiz zaman çok daha vahim sonuçlar görüyoruz değerli arkadaşlar. Bakın çalışma neymiş? Araştırma projesi Kocaeli, Antalya, Tekirdağ, Edirne, Kırklareli illerinde çevresel faktörlerin ve sağlık üzerine etkilerinin değerlendirilmesi projesi ana başlığını taşıyor. Ve bu proje yüzlerce bilim adamının katılımıyla son derece nitelikli bir şekilde yapılmış ve çok ciddi sonuçlar bulunmuş. Şimdi gıda ürünlerinde bulunması muhtemel mikotoksin miktarları dikkate alındığında ülke genelinde yürütülen yaş ve cinsiyete dayalı bir maruziyet çalışması var mıdır diye sormuş Bülent Şık. Böyle bir çalışma yok. İşte böyle bir çalışma üzerinde yazı yayınlıyor ve hakkında da dava açılıyor. Mikotoksinler kanser hastalığına yol açmakta. Mikotoksin içermesi muhtemel gıdaların tüketim sıklığı ile kanser hastalığının görülme sıklığı açısından bir değerlendirme yapılmış mıdır? Hayır, yapılmamıştır. Bu değerlendirme, bu çalışma yapılıyor ve açıklanmıyor sonuçları. Bir bilim adamı da kalkıp bunu kendisinin bilgisi dahilindeki sonuçlarını açıkladığı zaman hakkında 12 yıla varan dava açılıyor. Son derece vahim bir durum değerli arkadaşlar.
Aslında sadece bizim değil, çocuklarımızın ve bizden sonra gelecek nesillerin sağlığı tehdit altındadır. Bunu da bilmek Türkiye toplumu olarak hepimizin hakkıdır değerli arkadaşlar. Bakın ne oluyor? Ben size bazı örnekler üzerinden, bakın mesela Dil Deresi, Kocaeli Dil Deresi'nden pis ve kirli sular nasıl birikmiş, bunu bir görsel olarak göstermiş olayım. Yine bakın Ergene Nehri simsiyah akıyor. Bakın şu görüntüler, şuradan insan sağlığına ait iyi bir sonuç çıkar mı değerli arkadaşlar? İşte Dilovası ve Kocaeli, Ergene Havzası, bütün bu bölgelerde yapılmış bu çalışma ve çok büyük bir çalışma. Sadece Dilovası'nda değil, Kocaeli'nin her mahallinde yapılmış. Kırklareli, Tekirdağ ve Edirne'nin her yerinde yapılmış. Ve çok vahim sonuçlar var gerçekten. Yine işte böyle nehirlerimizden kirlilik görüntülerine devam ediyoruz. Evet, ne olmuş? Şimdi bunun hakkında açıklamalar yapalım. Bakın bu çalışmada neler yer almış? Şimdi turistik bölge olarak Antalya Kumluca seçilmiş. Oranın çevre kirliliği azdır diye düşünülmüş. Ama şaşırtıcı bir şekilde değerli arkadaşlar, Kumluca'da da tarım yoğun bir şekilde yapılıyor ve tarım ürünlerine sıkılan ilaçlar, pestisitler yüzünden orada da pestisit oranı yüksek çıkmış. Bakın en masum bildiğimiz yer Antalya turistik bölge, orada da tarım ürünlerine sıkılan ilaçlardan dolayı pestisit oranlarının oldukça yüksek olduğu çıkmış. Hiç bilinmeyen bir bulgu bu aslında. Yani en kirli sanılan yerle en temiz sanılan yer karşılaştırılıyor. Ya en temiz sanılan yerde de bile çok büyük kirlilik oranları görülüyor. Bakın nelerde bunlar yapılmış? Kocaeli, Antalya, Ergene havzasında toprakta, suda, denizde, akarsularda, havadaki tüm çevre kirleticileri belirlenmiş. Su ürünlerindeki, balıklardaki çevre kirleticileri belirlenmiş. Elektromanyetik alanlar belirlenmiş. Bakın öyle şeyler bulunmuş ki mesela Ergene Havzası'ndaki bazı bulgular, şu andaki bulgular bakın çok ilginçtir, çarpıcıdır. Çernobil kazasından beri halen devam eden kirlenmenin etkilerinin olduğunu gösteriyor. Sezyum miktarı Ergene Havzası'nda yüksek miktarlarda sezyum miktarına rastlanmış. Şimdi bile mesela Çernobil'in Ergene Havzası'na böyle tehlikeli yansımaları var.
Bu çalışma aslında sadece gıdalar üzerinde yapılmış. Toprak, su, hava üzerinden gıdalara yansıyan bölümü araştırılmış. Bir de işçi sağlığı ile ilgili bölümü araştırılması gerekiyordu. Burası eksik bırakılmış aslında. İnşallah ilerleyen çalışmalarda bunlar da yapılır. Ancak Bülent Şık bu önemli sonuçların halka açıklanmaması karşısında bilimsel bir sorumluluk ve vicdani bir rahatsızlık hissederek bu sonuçları kamuoyuna açıklamış. Suçu bu. Bakın, milyonlarca insanı etkileyecek, sizin kanser olmanızı, endokrin hastalıklara, nöral hastalıklara yakalanmanızı etkileyecek sonuçları açıklamış. Araştırma daha çok bu kirleticilerin insan sağlığındaki endokrin ve nöral etkilerini araştırmış. Bir doktor olarak bunu açıklayayım size. Endokrin yani hormonal etkilerini, nöral yani sinir sistemi üzerindeki etkilerini araştırmış. Bunlar sadece kansere yol açmıyor arkadaşlar. Hormonal sisteminizin bozulmasına da yol açıyor. Nöral sisteminizin bozulmasına ve o bölgedeki başka rahatsızlıklar ve kanser. Sadece kanserler değil, bunu söylemek istiyorum bir tıp adamı olarak. Hormonal hastalıklar kanserden de farklıdır. Nöral hastalıklar kanserden farklıdır. Bu kirleticiler hem endokrin ve nöral hastalıklara yol açıyor hem de buraların kanserlerine yol açıyor. Bu çok açık, net bir şekilde ortada. Şimdi neler araştırılmış? Bakın, çalışmada Ergene Havzası, Kocaeli Dilovası, Antalya Kumluca ilçesindeki yeraltı ve yerüstü suları, atık sular, toprak, hava gibi ortamlarda ve çeşitli gıda ürünlerinde bulunması muhtemel pestisit, ağır metal, uçucu organik bileşikler ve aldehitler, poliaromatik hidrokarbon kalıntıları gibi yüzlerce farklı toksik kimyasal maddenin kalıntı analizleri yapıldı. Ayrıca İzmit, Saros, Antalya Körfezi'ndeki balıklarda, kabuklularda, deniz suyunda toksik kimyasal kalıntıları da araştırıldı. Arpa, bakla, bezelye, biber, buğday, çilek, dereotu, domates, erik, havuç, hıyar, ısırgan otu, karalahana, kabak, kanola, karpuz, kayısı, kiraz, marul, mısır, muz, nohut, patates, pirinç, roka, sarımsak, semizotu, şeftali, şeker pancarı, yer fıstığı, yeşil soğan, yumurta başta olmak üzere çeşitli gıda ürünleri analiz edildi. Araştırmada 1440 su örneği ve 1380 gıda örneği çalışıldı. Çok nitelikli bir çalışma gerçekten. Her bir örnek belli bir yerleşim yerinden alındı. Bu örneklerde toplam olarak 15.000 civarında analiz yapıldı. Çalışma esnasında İngiltere'de düzenlenen uluslararası yeterlilik testlerine girilerek yapılan analiz çalışmalarının doğruluğu ve kesinliği garanti altına alınarak son derece bilimsel bir çalışma ortaya konuldu. Ama çalışma açıklanmıyor. Değerli arkadaşlar, bu nasıl bir vehamettir? 2011'den 2016'ya kadar devam etmiş çok ciddi bilimsel bir çalışma niye açıklanmaz? Sağlık Bakanlığı yetkilileri buradan bunun açıklaması yapsınlar. Cesaret edip açıklayan bir bilim adamını da susturmak, hakkında dava açmak Hangi sorumluluğa sığabilir? Nasıl bir anlayışla bunu yapabiliyorlar? Bakın, birçok ağır metal araştırılmış. Alüminyum, antimon, arsenik, bakır, baryum, berilyum, bizmut, civa, çinko, demir, gümüş, kadmiyum, kalay, kobalt, krom, kurşun, manganez, molibden, nikel, selenyum, sezyum, stronsiyum, lityum, vanadyum ve talyum elementlerinin kalıntı düzeyleri araştırılmış. 330 farklı pestisitin kalıntı analizi yapılmış. Ve neler bulunmuş? Bakın örneklere geçelim arkadaşlar. Mesela Kocaeli'nde bir kara lahana incelemesi. Berilyum elementi, kanserojen berilyum elementi tespit edilmiş. Kocaeli'nden alınan bir kara lahanada yüksek oranda bizmut elementi tespit edilmiş. Devam ediyoruz. Alüminyum, çinko, demir, manganez ve nikel analiz edilen gıda örneklerinin tümünde rastlanmış. Alınan gıda örneklerinde yapılan arsenik analizinde 24 çeltik, 5 ısırgan otu, 1 karalahana, 2 marul, 8 sarımsak ve 14 yeşil soğan örneğinde olmak üzere toplam 54 gıda örneğinde yüksek oranlarda bulunmuş. Arsenik bulunmuş. Arsenik son derece tehlikeli bir maddedir arkadaşlar. Bakın bunların hepsi ağır metaller ve son derece tehlikeli maddeler, çeşitli kanserlere yol açıyor ve çok net bir şekilde yüksek oranda bulunmuş. Ben Kocaeli milletvekiliyim. Dilovası ile ilgili meclisimize bundan 1,5 ay önce bir araştırma önergesi verdim. Bu kirliliği tüm analiz sonuçlarını, raporlarını okuyarak araştırdım ve çok vahim bir durum olduğunu gördüm. Çünkü 2006'daki Dilovası Araştırma Heyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce kurulan Dilovası Araştırma Heyeti'nin yaptığı bilimsel araştırma ki 200 sayfadır, hepsini okudum. 29 öneride bulunmuş arkadaşlar. Bunlar çok acı Türkiye örnekleridir. 29 önerinin 2019'a giriyoruz, hiçbiri yapılmamış durumda. Yapılanı da böyle hakkında işte dava açıyorlar. Çok net işte bulguların çok net bir şekilde açıklıyor. Biz o zaman Dilovası bir kanser ovası oldu, Dilovası sağlığı bozuldu, hormonal ve nöral hastalıklar da artıyor dedik. Bir hekim olarak, bir milletvekili olarak bunu söyledim. Araştırma önergesi getirdim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi arkadaşlar. Bakın bunlar basit olaylar değil. Halkın sağlığıyla oynanıyor. İktidar partisi kendi iktidarı sarsılmasın diye sağlıkla ilgili çok çarpıcı gerçekleri örtbas etmeye çalışıyor. Örnekler bitmedi arkadaşlar. Bakın Kocaeli ve Ergene bölgesinden alınan örneklerde baryum, vanadyum, kobalt ve molibden içeriği oldukça yüksek oranlarda görülüyor. Yine Ergene havzasında Antalya ve Kocaeli iline göre stronsiyum çok yüksek miktarlarda çıkmış. Yine Ergene havzasında radyoaktif sezyum bulunmuş arkadaşlar. Yani araştırmacılar da buna şaşırmış çünkü radyoaktif madde bulunmuş. Bu nereden gelebilir? Büyük ihtimal Çernobil'in yansıması denmiş. Bakın Çernobil faciası ne zaman oldu? Halen Ergene havzasında Çernobil'in etkileri var. Bunu ispatlayan bir bilimsel araştırmayı halka açıklamıyorlar. Pestisit kalıntılarına gelelim. Bakın 228 gıda örneğinde %17,3 izin verilen limitin üstünde pestisit kalıntısı saptanmış. Bu pestisit gıdalara sıkılan tarım ilaçları. Böyle açıklayalım. Bu oldukça yüksek. Antalya bölgesinde de bunun yüksekliğini görüyoruz. Mesela Kocaeli'nde alınan toplam 283 örneğin %38'inde, Antalya'da 572 örneğin %60'ında ve Ergene bölgesinde %14'ünde pestisit kalıntısı tespit edilmiş. Evet, çok geniş bir rapor. Sadece gıda ve su çalışması. Bu raporun sadece gıda ve su bölümü 200 sayfa içeriyormuş ve maalesef hala açıklanmıyor. En az 5 milyon insanı ilgilendiren bir sonuç bu arkadaşlar. Sadece Kocaeli milletvekili değilim. Türkiye'nin tüm sorunlarıyla ilgileniyorum. Sadece Kocaeli'yi, Dilovası'nı ilgilendiren sorunlar değil. Ergene Havzası, Kırklareli, Tekirdağ, Edirne'de bizim ilgi alanımızda ve oradaki sağlığı ihlal eden gelişmeler de bizim takip ettiğimiz sonuçlar. Bakın bu Sağlık Bakanlığı'ndan biz yine talep ediyoruz. Bakın bu olağanüstü kapsamlı araştırma projesinin sonuçlarını kendilerinin açıklaması lazım. Açıklayan hakkında dava açılıyor. Devam ediyoruz. Türkiye'de her 8 ölümden birinin nedeni %13'ü kanserdir. Her 4 ölümden biri Edirne'de her 4 ölümden biri kanser, Dilovası'nda her 3 ölümden biri kanser, Antalya ilinde ise 10 ölümden biri kanser. Evet. Burada bakın çok değişik su örneklerinde alınan polisiklik aromatik hidrokarbon bileşikleri Ergene Havzası'nda ne kadar yüksek bakın. Onlar tespit edilmiş. Çok ayrıntılı ama vaktimiz kısıtlı. Özetlerle geçeceğim size. Yine Araştırma projesi çalışma sahasının genişliği ve kapsadığı nüfus itibariyle dünyanın en büyük halk sağlığı çalışmalarından biri. Yani Türkiye sonunda dünyanın en büyük halk sağlığı çalışmalarından birisini yapmış ama açıklamaya yanaşmıyor. <laughs> İşin trajikomik yanı burası arkadaşlar. Yıllar, yıllar sonra, neredeyse bize 80-90 yıl sonra çok ciddi bir halk sağlığı çalışmasına imza atıyorsunuz. Bu sefer sonuçları açıklamaya yanaşmıyorsunuz. Bu sonuçların kamuoyundan gizlendiğini düşünüyor Bülent Şık. Bunu da açıkça yazmış ve söylemiş. Bundan dolayı hakkında dava açılıyor maalesef. Bakın ne diyor? 524 gıdanın %51'inde birden çok sayıda pestisit kalıntısı çıktı. Net sayılar. 524'ün %51,1'inde birden çok sayıda pestisit kalıntısı çıktı. Kansere neden olan pestisitler içinde özellikle anne karnındaki bebekler ve çocuklar için büyük tehlike var şu anda. Bakın şu andaki hastalıkların artışından ziyade anne karnında doğacak çocukların başına gelecek hastalıklarla uğraşıyoruz değerli arkadaşlar. Bu kadar önemli bir çalışma. Hani şu anda hastalıklar çok yüksek oranda olmayabilir. Çünkü anne karnındaki çocuğu zehirliyorsunuz. Yarın öbür gün onlar büyük hastalıklar olarak, yeni hastalıklar olarak önümüze çıkacak. Evet. Tıbbi olarak bilhassa bebeklerde, çocuklarda zararlı etki çok daha fazladır. Sigaranın etkisi yetişkinde de fazladır, kötüdür ama çocuk yaşta sigaraya başlamak çok daha kötüdür. Çocuk yaşta kanserojen maddeye maruziyet çok daha kötüdür. Neslimizi mahvediyorlar. Bakanlık bir yazılı açıklama yapmış ve iddiaları kabul etmemiş. Halen devam etmektedir denmiş geçen sene. Proje daha tamamlanacaktır ve sonuç değerlendirilecektir şeklinde açıklamalar yapmış. Ancak bilim adamları projenin 2015 sonunda bittiğini ve bakanlığın o sırada 2017'de açıklama yapılacağını belirttiğini, halen açıklama yapılmadığını, bakanlığın zaman geçirdiğini söylüyorlar. Ergene Havzası bakın arsenik kusuyor. Resmen yani bakın bilim adamı bunu söylüyor. Ergene Havzası arsenik kusuyor diyor. Artık yani normalin üstünde bile demiyor. Arsenik kusuyor. O denli yüksek oranda var. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağlı vatandaşlarımıza buradan duyuruyorum. Arsenik kusuyor bölgemiz. Yine bakın Gıda veya sularda halk sağlığını korumak amacıyla yapılan çalışmalardan elde edilen sonuçların kamuoyuna açıklandığı tek bir çalışma yok ülkemizde. Tek bir çalışma yok. Bu çalışmayı yapanlar cezalandırılıyor. Dilovası bölgesinde Onur Hamzaoğlu Hoca bir çalışma yaptı ve ardından cezalandırıldı. Yine son birkaç cümleyle bitiriyorum. Kocaeli'de analiz edilen 106 su örneğinden yaklaşık yarısında alüminyum bulundu. %10'u sınır değeri taşıyor. Ergene havzasında analiz edilen suların ise yaklaşık %42'si arsenikli ve bu değer Antalya'dan 15 kat fazla. 15 kat fazla. Türkiye'yi bakın hem kirli sular gerçeği bekliyor hem de suların azalması gerçeği bekliyor. Hem sularımız azalıyor hem de var olan sular kirleniyor. Ergene Nehri'ne sanayi tesislerinden boşaltılan atıklar nehrin doğal debisinin 6 katı. Her gün 240 bin metreküp kentsel kullanımdan açığa çıkan atık su herhangi bir arıtma işlemi yapılmadan nehre boşaltılıyor arkadaşlar. Bakın şurada gösterdim Ergene Nehri'nde. Bakın simsiyah akıyor. Bakın niye bu simsiyah akıyor? 240 bin metreküp kentsel kullanımdan açığa çıkan atık su herhangi bir arıtma işlemi yapılmadan nehre boşaltılıyor çünkü. Ergene Havzası'nda 2000'den fazla sayıda sanayi tesisi var ve bu tesislerin %82'si Tekirdağ'da, %10'u Kırklareli'de, %8'i Edirne'de yer alıyor. 100 örneğin yarısında alüminyuma rastlanmış. Bakın Kocaeli'nde, benim ilimde çok dehşet verici rakamlar var. Antalya ilinden alınan 100 su örneğinin sadece 18'inde alüminyum çıktısı kalıntısı çıkarken Kocaeli'nden alınan örneklerde bu değer 56 olarak belirlenmiştir. Çok yüksek rakamlar. Evet, bakın şurada Antalya ve Ergene Havzası illeri sulardaki arsenik kalıntısı kıyaslaması. Bakın görüyor musunuz? Antalya neresi? Ergene neresi? Şu farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani dehşet veren farklılıklar tespit etmiş bilim adamları, grafiklere dökmüşler. Ağır metaller maalesef kol geziyor ve araştırma çok geniş bir araştırma. Burada ben size hepsini özetleyemeyeceğim. Bunu medya organlarında bulabilirsiniz bu raporu. Çok nitelikli bir çalışma Bülent Şık'ın yaptığı açıklama. Biz Sağlık Bakanlığı'ndan bu davayı geri çekmesini, bir bilim adamının yaptığı açıklamanın suç unsuru olamayacağını hatırlatıyoruz. Çünkü Anayasa madde 27 var arkadaşlar. Bilimsel bir çalışmanın açıklanmasının Hiçbir suç unsuru taşımadığını hepimiz biliyoruz. Anayasa madde 27 çok açık. Bu bilim adamı yaptığı açıklamada raporla ilgili hiçbir yanlış veri açıklamamış. Tüm bilimsel verileri kendi çapında, kendi bulunduğu kompartmanın verilerini açıklamış. Çünkü vicdanı müsaade etmemiş. Niye açıklanmıyor? Bu denli vahim sonuçlar niye açıklanmıyor diye ve hakkında dava açılmış. Şu anda biz Sağlık Bakanlığı'ndan bu yaptığı ayıbı bitirmesini, davayı geri çekmesini, suçlamayı geri çekmesini, raporu tüm kamuoyuna açıklamasını, gereken tedbirleri almasını, Kocaeli'nde ve Ergene Havzası illerinde, Tekirdağ, Kırklareli, Edirne'deki tüm çevre kirliliğiyle ilgili önlemleri almasını istiyoruz. Ne kadar haklı olduğumuz ortada, ancak iktidar bunları örtbas etmeye çalışıyor, sümanerte etmeye çalışıyor. Daha 1,5 ay önceki araştırma önergemiz reddedildi. Bunun nedenlerini de biliyoruz. Çünkü bir takım şeyler var, bilmediğimiz ilişkiler var. Bundan dolayı gerçeklerin kamuoyuna yansıtılması engellenmeye çalışılıyor. Benim diyeceklerim bunlar değerli arkadaşlar. Sormak istediğiniz soru veya katkı varsa alabilirim. Teşekkür ederim.
Evet, çok detaylıca bir rapor efendim. Siz de detaylıca açıkladınız.
Sağ olun.
Ve bunun yanı sıra bugün enflasyon rakamları da açıklandı.
Evet.
%20.3 emekliler ve memurlar da bu zammı, bu oranı bekliyorlardı. Maaşlarına yapılacak zamla ilgili olarak %10'lar civarında da bir zam.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi aslında bunu baştan almak lazım. Bizim konumuzla da bir ilgisi var. 2018 sonunda enflasyonun 13,4 olacağı açıklanmıştı. Ancak bugün açıklanan sonuç 20,3 ve dediğiniz gibi zamlardan maaşlara yansıyan oranın da maalesef %10 civarlarını aşamadığını görüyoruz.
Maaşlara
Bu tabii çok vahim bir gelişme. Vatandaş, işçi, memur, emekli enflasyona ezdirilmiş durumda. Ve enflasyonun aslında tespit edilen rakamlarının cari harcamaların dışında çok uç harcamalar sonucu elde edildiğini biliyoruz. Hani gerçek enflasyon çok daha yüksek aslında. 20,3 değil. TÜİK yaptığı çalışmalarda hani enflasyonu düşük çıkaracak Unsurlardan yola çıkarak bu rakamı elde etmiş durumda. Aslında cari gerçek enflasyon rakamları çok daha fazla ve işçinin, memurun, emeklinin enflasyona ezdirildiği apaçık ortada, rakamlar apaçık ortada. Bunun yanı sıra şunu da söylemek isteriz. Hani bilimsel olarak açıklanan rakamlarla Türkiye gerçeği ne kadar farklı? Yani 2018 için 13,4 deniyor, 20,3 çıkıyor. Öbür taraftan bakıyorsunuz böyle yıllarca üstünde çalışılmış bir bilimsel rapor açıklanmak istenmiyor. Yani bilimin değeri Türkiye'de bu durumda değerli arkadaşlar. Bilimsel çalışmaların, bilime bakışın, bilimsel perspektifin durumu maalesef bu durumda Türkiye'de. Bunları da kınıyoruz ve vatandaşın gerçekten çok zor durumda olduğunu da enflasyonun karşısında çok iyi biliyoruz. Sokakta dolaşıyoruz, esnafla konuşuyoruz, işçiyle, memurla, emekliyle konuşuyoruz. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en bıktırıcı, bezginlik verici dönemini yaşadığımızı görüyoruz. Kapanan işyerleri çok, enflasyon oranı oldukça yüksek ve ekonomik krizi yaşıyoruz aslında. Kapımızda bile demeye gerek yok. Ve vatandaş da maalesef enflasyona ezdiriliyor. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Emeklerinize sağlık. Tüm kamu basın emekçilerine.